Şimdi Bosna Hersek'e uzanacağız ve kısa bir yolculuk yapacağız. 11 Temmuz'da Srebrenica soykırımının 18. yılını geride bıraktı Bosna Hersek. Bakın 20 yılda neler değişti ya da değişmedi.
Adı üstünde bal ve kan ülkesi, bal gibi güzelliklerin kana bulandığı, tarihin en vahşi savaşına tanık olan acılı insanların yurdu Bosna Hersek. O günlerin üstünden tam 20 yıl geçti ama ne gözlerdeki hüzün bitti ne de kalplerdeki yara iyileşti. 11 Temmuz'da Srebrenica soykırımının 18. yılını geride bırakan Boşnaklar hiç unutmadı. Sırpların tarihe bıraktığı kara leke kapanmadı. Kurşun delikleri ve onarılmayan evlerde duruyor. O yıllarda bomba sesleriyle inleyen baş çarşıda şimdi yeniden kuşların cıvıltısı duyuluyor.
Bosna'nın her yerinde savaştık. Karışık duygularımız var. Türkiye'den bize hep destek var. Türkler ve Boşnaklar arasında güçlü bir bağ var.
Bosna'nın sembolü Mostar, savaş sırasında Hırvatların bombalarıyla sulara gömüldü. Yıkılan köprü yüzyıllardır birlikte yaşayan Boşnak ve Hırvatların da tüm bağlarını kopardı.
To se ne može opisati.
O günlerdeki duygularımı ne anlatabilirim ne de yazabilirim. Tarifi zor. İçimden bir parça gitti o an.
Köprü yıllar sonra yeniden tamir edildi. Burası Hayat Tüneli. Boşnaklar o yıllarda tüm erzak ve cephane ihtiyaçlarını bu tünel sayesinde şehre ulaştırdılar. Defalarca sular altında kaldı ve defalarca Sırpların saldırısına maruz kaldı. Ancak ele geçirilemedi. Binlerce masum insan dar, havasız ve ayakta durmanın çok zor olduğu bu tünel sayesinde kurtuldu.
4 ay 4 günde gizlice bu tüneli yaptık. Savaşta Saraybosna'nın can damarı oldu.
Türklere büyük sevgi var Bosna'da. Savaştan bu yana maddi manevi destek devam ediyor. Boşnak gençleri Türk üniversitelerinden mezun oluyor.
202 öğrenci mezun vermiş olacağız.
İspanya'da geleneksel